Taş temel üzerine kerpiçten yapılan beyaz sıvalı evler. İnce duvarlarla bölümlere ayrılmış iç mekan. Fırın, ocak, öğütme taşları bulunan mutfak. Çatalhöyük'teki gibi içeri değil, avlulara, mezarlıklara gömülen ölüler. Çatalhöyük'ten farklı olarak damdan değil, avlulu, geniş cephelerde açılan kapılardan girilen evler. Zamanla kent dokusu hakim olmaya başlar hacılarda. Çanak çömlek yapımı iyiden iyiye yaygınlaşır, sanatla bütünleşir. Yaşamda görülen yenilikler sanatta da kendini gösterir tabii ki. Av önemini yitirince av sahneleri de yok olmaya başlar. Yerini üretimi simgeleyen kadın doğurganlığı alır. Gündemde toprak ana vardır artık. Konu iri badem gözleriyle şişman, çıplak ana tanrıça ve çocuğudur. Mersin Yümüktepe, Burdur Kuruçay, Tokat Erbaa, Şanlıurfa Söğüt Tarlası Anadolu'daki Neolitik yerleşimlerden bazıları. Gidelim, görelim, öğrenelim, öğretelim.